Cin olmadan adam mı çarpıyor?
Vallahi çarpılan çoktan çarpılmış teyze.
O kadar kolaydı değil mi? Bir kapına geldi diye yoluna ölüyordu çünkü. Tamam deyip ardı sıra gitmen gerekirken hangi akla hizmet kapıyı gösterdin afikirsiz?
Bana aşık olsun istiyorum teyze. Böyle ben olmadığım zaman nefes alamayacak hale gelsin istiyorum. Hem sen demiyor muydun? Gel deyince koşacak kız bulunur. Yatağına girmek marifet değil, gönlüne gir diye. Öyle yapıyorum işte. Kaçıyorum ki kovalasın beni.
Boğayı azdırıp azdırıp üstüne salacaksın öyle mi?
Aynen öyle. Kaçan kuş kovalanır.
Aptalsın sen. Aptal. Gözünün önünde olsa anlarım. Ya o azdırdığın adam ateşini başka yerde söndürmeye giderse? Bunu düşündün mü? Her şeye eren aklın gözden ırak olmaya ermiyor mu Havva Hanım?